Merhaba. Evlerimizde bulunan ve kolayca ulaşabileceğimiz malzemelerle deneyler yapacağımız Evde Keşif Dünyası'nın yeni bir bölümünde birlikteyiz. Bugün yine nişasta kullanarak farklı bir deney yapacağız. Bunu biliyor muydunuz bilmiyorum ama içinde nişasta bulunan ürünlerden biri de yapıştırıcılardır. Bugün nişasta kullanarak hep beraber kendi yapıştırıcımızı yapacağız. Biraz da suya ihtiyacımız olacak. Suyumuzu ısıtmak için ocağımızı kullanacağız. Ocağımız orta ateşte olmalı. İlk olarak nişastamızı ve suyumuzu karıştırıyoruz. Ve bu karışımı tenceremize döküyoruz. Gördüğünüz gibi mısır nişastası ve su karışımımızı bir yandan karıştırarak ısıttıkça ortaya jel halinde bir madde çıkıyor. Şimdi gelin bu jeli kağıtları birbirine yapıştırmak için kullanalım. Şimdi başka bir kaşıkla jelimizden bir miktar alıyoruz ve bunu kağıdın üzerine yayıyoruz. Ardından diğer kağıdı alıp bu kağıdımızın üzerine bastırıyoruz. Bakalım neler olacak. İşte oldu. Kendi yapıştırıcımızı ürettik. Bugünlük bizden bu kadar. Şimdi bu deneyi sizler de evinizde deneyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Deneylerimizi güvenli bir şekilde yapmaya dikkat edelim.